Lotus pozisyonunda matınıza ya da sert bir zemine oturun. Ellerinizi üst üste gelecek şekilde kalbinizin üzerine yerleştirin. Üç kez ard arda burundan nefes alıp verin. Sakin bir şekilde nefes alıp vermeye devam edin. Şimdi uzaktan gelen bir arı vızıltısı duyuyorsunuz. Size yaklaşmakta olan bir kraliçe arı bu. Arı usulca burnunuzun ucuna kadar geliyor. Tam önünüzde ahenkle uçuşuyor. Size o kadar yaklaştı ki şu an burnunuzun tam ucunda vızıldıyor. Şimdi dilinizi hafifçe dışarı çıkarın ve şifa dağıtan bu ana kraliçenin arı sütünü dilinize damlatmasına izin verin. Arı sütü damlası dilinize değiyor. Damlanın ılık tadını duyumsayın. Dilinizden tükürüğünüze karışmasını hissedin. Bu duyumsamayı çok yavaş bir şekilde ve gerçekten hissederek yapmak için kendinize izin verin. Bu arı sütü sizin ihtiyacınız olan ne kadar antikor varsa hepsini içeriyor. Size özel hazırlanmış bir iksir bu. Artık tükürüğünüze karışan arı sütünün etkisini tüm vücudunuzda hissediyorsunuz. Arı sütü iksiri tükürüğünüzle birlikte yemek borunuza doğru iniyor. Yemek borunuzdan midenize doğru ilerlerken sinir ağı sayesinde şifayı tüm vücudunuza yayıyor. İksir, bedeninizin en ücra köşelerindeki hücrelere bile ulaşıp oradaki yenilenmeyi başlatıyor. Hücreleriniz aralıksız yanan yıldızlar gibi çok parlak bir şekilde ışımaya başladı bile. Özellikle hasta bölgedeki hücrelerin renkleri önce zifiri karanlıktan parlak sarıya, sonra da lekesiz bir beyaza dönüşüyor.
Şimdi tam önünüzde beliren petek şeklindeki kapıyı fark ediyorsunuz. Altın renginde altıgen bir kapı bu. İki kanatlı kapı açılıyor. Kapının ardından sizi davet eden ve güven hissi veren altın rengi bir ışık sızıyor. Bu davetin sıcaklığı kalbinizi ve yüzünüzü ısıtıyor. Altın rengi ışık vücudunuzun her bir yanını koşulsuz sevgiyle sarmalıyor. Bu koşulsuz sevgiyi hissetmeye izin verin. Bedeninizin hafifliğini duyumsayın. Kapıdan geçip usulca ışığa doğru süzülüyorsunuz. Işık bedeninizi iyice sarıyor ve her bir hücrenize derinlemesine nüfuz ediyor. Hücrelerinize giren şifalı ışığı duyumsamak için kendinize izin verin. Şimdi sağınızda ve solunuzda sınırsız sayıda petek şeklinde ekranlar gözünüze çarpıyor. Bu ekranlarla çevrili sonsuz bir yol. Her bir ekranda sizin sağlıklı ve neşeli versiyonlarınızın rol aldığı sonsuz olasılıklar gösteriliyor. Bir ekrana yaklaşıyorsunuz yakından görmek için. Evet, gerçekten o ekrandaki sizsiniz. Bedeniniz sağlam ve sağlıklı. Cildiniz ışıl ışıl. Yemyeşil bir bayırda koşuyorken kendinizi izliyorsunuz. Hemen yanındaki ekrana bakıyorsunuz. Burada ise kahkahalarla gülüyorsunuz. Yanaklarınız sağlıkla al al parlıyor. Neşeden gözlerinizin içi gülüyor. Rengarenk balonlarla oynuyorsunuz. Hangi ekrana yaklaşırsanız oradaki sizde hüküm süren neşe ve yaşama sevinci vücudunuzu kaplıyor. Petekli ekranlarla kaplı yolda ilerlerken dikkatiniz yeniden bedeninize geliyor.
Arı sütünün şifalı özü sizin özünüzle çoktan birleşmiş. İçten dışa doğru katman katman fiziksel bedeninizden başlayarak tüm enerji bedenleriniz iyileşiyor. Şimdi kendinize izin verin ve bu iyileşme halini tüm bedeninizde hissedin. Tüm hücreleriniz sağlığa uyumlandı bile. Size sütünü damlatan uğurlu kraliçe arı bu süreçte daima yanınızda. Usul usul vızıldamasıyla sesi kulaklarınızda. Şimdi arkanızı dönüyor ve çıkmak için içeri girdiğiniz kapıya doğru ilerliyorsunuz. Biliyorsunuz ki ne zaman ihtiyaç duyarsanız bu arının bilgeliği ve şifası sizinle. Arı yavaşça kulağınıza yaklaşıyor. Daima seninleyim diye fısıldıyor. Ve petek kapılar ardından kapanırken süzülerek altın ışığa, kovanına doğru uzaklaşıyor. Bundan böyle her arı görüşünüzde doğanın ve kainatın şifasının bedeninizde saklı olduğu bilgisi bilincinize yükselecek. Şimdi derin bir nefes alın. Önce el ve ayak parmaklarınızı hafifçe oynatın ve bedeninizi yeniden hissedin. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz.